Bugün sizlerle birlikte Castle diye bir tane oyun var. Onları oynayacağız. İnsanlar burada kendi oyununu yapıyor, oynuyor. Biz de ben de küçük oyunlar falan yaptım ama bir tane sinir bozucu oyun var. Tahmin edin. Angry Birds. Evet, o var. Oy. Sıkı sıkı sıkı. Ne oldu? Neyse bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Neredesin? Oo. Ya vurdular. Lan insanlar bazen FNAF gibi oyunlar yapabiliyor. Bu nasıl lan, bu nasıl oynanıyor lan? Aa, oğlum bu lan, neyse. Bu ne? Playtime. Diyor. Chocolate atalım ağzına. Chocolate. Çikolata, baklavati. Evet, hamburger. Burger atalım. Başka bir şey var mı? İğrenç. Aa, bırak. Aa, su, şunu atalım. Aldık. Lan dinozor diyorum. Ejderhaya dönüştü. Bir dakika, şunun sesini kısalım. Şunlar mı atıyoruz? Oh, çok güzel, çok güzel. Ha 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 ha. Ha ha ha. Oy oy oy. Ay, bir şey oldu bize. Glitchleniyorum. Glitchleniyorum. Oo, artık herkesten hızlıyım be dostum ha. Ha, aa. Bir dakika. Bir şey vurduğu zaman şöyle bir ses çıkıyor. Abicim önüme gelin. Gel abi. Şimdi şunu koyalım. Onun gözü. Şunu alalım. Olmadı. Dur, şu neymiş? Ha, onda şey mi koyacağız? Kendisi böyle bulup bulup yutuyor. Burnuna değdirdik mi gidiyor. Yavaştan. Bir dakika. Aa, lan o, ne oldu? Ha. Ne geliyormuş arkada? Hızlı geliyormuş. Kaçın. Hop bile. Zıpla, çok güzel. Aa, yavaşladık. Hop. Aa, olmadı. Çık.
Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Bak bir daha. Ha, bir daha. Bak. Hadi. Allah'ım şükürler olsun. Neyse. Bu ne? Yuvarlakla aynı şey hareket ettiriyoruz biz. O geç. Geç. Ne yapacağız? Herkes şurasını. Hocam benim yerimi kapatıyorsunuz siz. Heh, şimdi. Hadi. Heh, ne olduğunu hiç anlamadım. Bu ne? O ne? Bir dakika. Adam. Ya şuradan geçelim. La. Oo. O ateş edeyim. Oş. Arkadaşlar bir de Gumball'ın bir tane oyunu var. Onu da oynayabiliriz. İstiyorsanız. Onu da oynarım diğer videoda. Oy. Aa, bir şey yaklaşıyor. Çok da masum gözükmüyor. Çok masum gözüken bir madde değil. Ay, ay, abi çok hızlı geliyor. Ne yapayım? Taklaya geliyoruz. Bucu. Bir, nasıl ya? Hacım nasıl söylüyorum? Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Haydi görüşürüz. Bye bye.